Küfür yok kardeşim. Bak, videodayım bak. Küfür yok. Küfür yok. Ha, biz basmaya gidiyorduk değil mi? Basalım arkadaşlar. Bebeler. Ne yapıyorsunuz la bebeler? Gelin gezdireyim la. Arabanız yok herhalde. Gelin lan.
Grove needs you.
Ne?
I know you ain't got no dick, but maybe you got heart, homie.
Sen de gel. Homie homie gel homie homie. Ölüyorduk lan. Homie. Bebeler binin lan. Basmaya gidiyoruz arkadaşlar. Mahalle bebeleriyle geldik. Bodycilik yapacağız bu mahalle bebeleriyle. Ne yapıyorsunuz lan bebeler? Oo. Gel aga. Homie homie gel lan. Gel la gel la kardeş. Gel iki kol basak la gel la. Gel lan.
Homies over here.
Gel, gelseniz oğlum, gelmediler ya. Tüh. Abicim 50 basarsın sen ya. 50 basarsın sen. Nasıl basıyorduk la bunda? Bas. Bas. Get a pump. Bas kardeşim bas. Çok güzel. Bas. Bas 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 bas. 12, 13, 14, 20'de bırakırım. 20'de bıraktım. 20'de bıraktım. Bıraktık. Bak iyi kasarttı ya. İyi kasarttı ya. Oo, Aikido yapıyor. Bisiklet sürek biraz bisiklet. Tabii bir 5 seviye herhalde iyidir. Nasıl ZC? Dur lan. 5. seviye nasıl yapacağız? E'ye basacağız. Oğlum E'ye mi basılır böyle ya? Bu ne böyle ya? Hadi oğlum, hadi oğlum, bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, hadi oğlum çabuk. Lan yağ yakma oğlum, yağ yakma, bize yağ lazım lan. Bir bench basak, bench basak. 100 bench basarsın sen. Bench basak. Lan yamuk tutuyorsun oğlum, manyak mısın sen? Yamuk tutuyorsun ya. Body muscle upgraded. Bas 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 bas. Anneciğim videodayım ben. 15. Helal lan. 20 tekrar yaptı. 22. 25'i zorlar mı? 23, 24, 25. Tamam yeter ah.
İyi yaptın lan.
Hey, family's over here.
Bebeler gelin lan. 5 pres yapak lan, gelin lan. Aa, şimdi sıçtım çarına. 200 LBS'ye geç. Ben 100 LBS'ye yapabiliyorum. İki katını yapabileceğim bakalım. Hop. Ha, sıçtı. Sıçtı sıçtı. İyi lan. İyi bastık beyler bugün. Hocam kolay gelsin hocam. Hocam kolay gelsin hocam. Hocam kolay gelsin hocam. Size vuramıyorum hocam. Kızım canım var. Canı neyle dolduruyoruz la?
Hey, dude, get over here.
La bebeler neredesiniz lan? Heh, şunu bir gel bakayım.
Blame society, man.
Ha, yanımda iki kişi var. Sataşamıyorsun değil mi lan? He? Oo adamım.
Man, I done punch you get us out of here.
Oh yeah man. Oo, ver yana ver yana abi. Ver yana abi, ver yana ver yana. İşte bu homie.
You can't keep up your speed, CJ.
Nigga man. Bebeler Big Smoke'a gidelim.
I warned you, CJ.
360 attık kardeşim. Daha ne istiyorsun? CJ CJ.
Keep it fast, CJ.
Bebeler bak bu Big Smoke, tamam mı? Bakalım.
Do it. Am I invisible over here?
Gel gel, kime sıkıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız siz?
This way, dude. Get in the car.
Nigga binsene oğlum.
Yo, my dog.
No more pedestrians, okay?
Binemiyorlar.
What you want me to run with you, homie?
Smoke senin arabana tüküreceğim kardeşim ya. Arabanı almıyorsun adamlarımı ya.
Oh, yeah.
Yeah, man, just cool.
Lan bizim bebelere sıkıyorlar lan. Lan bizim bebelere sıkıyorlar lan.
From Mexico.
Yeah, me and her go way back.
Oo. Bizim bebelere sıkıyorlar lan.
Get it?
Yeah, them my
Bizim bebelere. Homie homie. Bindin lan.
y'all asses over here. Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl.
Binemiyorlar ama.
Everybody is my cousin.
Şöyle bir gidelim abi. Big Smoke.
Kaçma lan karı gibi. Gel lan buraya. Sen niye teslim oluyorsun göt? Sıkmasaydın o zaman. Oo, yenir yenir yenir. Neredesin? Koşsana oğlum, niye koşamıyor bu ya? Gelen geçene silah var. Bu nasıl şey kardeşim ya?
You really want this to get...
Oğlum buraya niye tırmandı bu? Allah Allah. İn lan. Hadi görüşürüz. Geri zekalı mal. Dolandırıp duruyor bizi. Ah. Geldim la. Geldim la. Hah. Koydu ha. Sen neyinize sıkıyorsunuz oğlum he? Bizim mayalleri çarptırmayın oğlum buraya lan. Bizim mayalleri çarptırmayın lan oğlum. Bizim mayalleri çarptıracaksınız buraya. Kamyonla adam dizerim buraya. Kamyonla adam dizerim ha. Lan ölüyorum. Gıdım canımız kaldı arkadaşlar.